Evet değerli arkadaşlar, onuncu sınıflar matematik birinci dönem ikinci sınav sorularımızın çözümleriyle başlıyoruz. Şimdi birinci sorumuz bir fonksiyon sorusu. Fonksiyonlarda tanım kümemizdeki elemanımız buradaymış. Dolayısıyla tanım kümemizi burada çizecek olursak burada m verdiğimiz zaman paydayı sıfır yapıyormuş, tanımsız yapıyormuş. Dolayısıyla paydayı sıfır yapması lazım e, olduğu için m eksi dört eşittir sıfır diyebiliriz. Burada yerine yazdığımız zaman. Şimdi buradan m'nin dört olduğunu söyleyebiliriz. Peki n değerimizi nasıl bulacağız? Bu ifademizin tersini alacağız. Bunun tersini alırken hatırlayalım. Şimdi buradaki eksi dört ile buradaki üç yer değiştiriyordu. Yer değiştirirken de işaret değiştiriyorlardı. Yani dört x eksi altı bölü x eksi üç şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla bu sefer tersinde n yazdığımız zaman paydayı sıfır yapıyormuş. Yani n eksi üç eşittir sıfır ise n eşittir buradan üç değerine ulaşabiliriz. Dolayısıyla m ile n'nin çarpımı buradan on ikiye eşittir denilebilir. Birinci sorumuzu bu şekilde çözmüş olduk. Şimdi ikinci sorumuza bakarsak bir bileşke fonksiyon sorusu. Ee, öncelikle gx'i f gx'te yerine yazarsak burası f dört x eksi üç eşittir sekiz x eksi beş oldu. Şimdi biz e, fx'i bulmak istediğimiz için dört x eksi üçte e, x yerine ne yazmamız lazım onu bulmamız gerekiyor. Şöyle yapacağız. Burada x'i atmıyoruz. Dikkat edelim. X yerine ne yazacağımızı bulmak için eksi üçü bu tarafa attık. dört x eşittir x artı üç dedik. Sonrasında her tarafı dörde bölersek x gördüğümüz yere o zaman x artı üç bölü dört yazarsak fx değerimize ulaşabilirmişiz. Dolayısıyla fx değerimiz burada x gördüğümüz yere x artı üç bölü dört yazarsanız fx oldu burası. Dolayısıyla burası sekiz çarpı x artı üç bölü dört eksi beş ifadesine gelmiş olduk. sekiz ile dördü sadeleştirirsek burası iki oldu. ikiyi içeri dağıtırsanız iki x artı altı eksi beşten fx değerimiz iki x artı birmiş diyebiliriz. Şimdi bunu bulduk. F'in tersinde dört diyor. Burada iki şekilde çözebilirsiniz. Birinci yöntem bu ifadenin tersini alırız. iki x artı biri y'ye eşitliyoruz ve x'i yalnız bırakmaya çalışıyoruz. iki x eşittir y eksi bir, x eşittir y eksi bir bölü iki oldu. Dolayısıyla x gördüğümüz yere y, y gördüğümüz yere x yazarsak burası x eksi bir bölü iki olmuş oldu. Burada da dört yazarsak yerine sonucumuz dört eksi birden dört eksi bir bölü ikiden üç bölü ikiye eşittir. Dolayısıyla cevabımızı üç bölü iki olarak bulduk. Veya da direkt e, buradaki sonucumuzu yani iki x artı biri dörde eşitlerseniz buradan bulacağımız x değerimiz bizim f'in tersinin değeri olacaktır. Dolayısıyla oradan da üç bölü iki değeri gelecektir.
Evet, üçüncü ve e, buradaki e, diğer bir fonksiyon sorumuza bakarsak fonksiyonumuz y eksenine göre simetrikmiş. Y eksenine göre simetrik ne demekti? Bu ifademiz çift fonksiyondu. Çift fonksiyon ne demekti? E, x'in üzerindeki sayıların çift olması gerekiyor. Yani tek olmaması gerekiyor. O zaman tek burada x'in beşinci kuvveti olduğu için bu terim olmaması gerekiyormuş. X'in birinci kuvveti olduğu için de buranın olmaması lazım. O zaman m'nin biz üç, n'nin de dört olduğunu söyleyebiliriz. Bunu yazacak olursak gx eşittir bu ifademiz. Şimdi m yerine üç yazdım. N yerine de dört yazdım. Dolayısıyla e, burası x kare kaldı. Artı beş ifademiz kalmış oldu. G eksi iki değerimizi bulmak için de x gördüğümüz yere eksi iki yazalım. Yani dört artı beş çıktı. Sonucumuz da dokuza eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla üçüncü sorumuzu da bu şekilde çözmüş olduk. Dördüncü sorumuzdan devam edelim. Bir grafik sorumuz bu sorumuz. Şimdi öncelikle burada ne yapacağız? G bileşke f'in tersinin tersi demiş. Bu ifademizde tersini aldığımız zaman bileşke fonksiyonunda bunların yerleri değişiyordu. Dolayısıyla f üzeri eksi bir üzeri eksi bir bileşke g üzeri eksi bir diyeceğiz. Burası dört oldu. Öncelikle bununla başlamak istiyorum ben. Burası da f g üzeri eksi bir dörttür diyebiliriz. Şimdi fonksiyonumuzda nasıl bir işlem yapacağız onu bulalım. G üzeri eksi bir dediği için, g üzeri eksi bir dört dediği için y ekseninde dördü buluyoruz. X'teki sonucuna bakıyoruz bunun. Çünkü tersi dediği için y'de bulup x'teki değerini yazacağız. Dolayısıyla burası sıfırmış. Sonrasında f sıfır değerimiz lazım bize. F sıfır değerimizde eğer x yerine sıfır yazarsanız sonuç eksi bir çıkacaktır. Dolayısıyla bu ifademizin ilki üst taraf eksi bir çıkmış oldu. Şimdi f iki değerimize bakalım. Fonksiyonumuzda fx değerimiz f iki sıfıra eşitti. Burası sıfırmış. Dolayısıyla artı sıfır dedik. Bölü f üzeri eksi bir bir demiş. Yani y ekseninde bir iken x'i nedir diye soruyor. Dolayısıyla y eksenindeki bir değerimiz nerede olacak ona bir bakalım. Şimdi bir gidince burası iki gitti. O zaman iki gidince yine bir gidecek ve burası bir noktası olacaktır. Çünkü fx bir doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyon olduğu için de bu şekilde e, sistemli bir şekilde gidecektir. Dolayısıyla f üzeri eksi bir, bir de buradan dörde eşittir. Y eksenindeki değerini buluyorduk. X'te bul, y'ye gel şeklinde düşünebiliriz. Y'de bul, x'e gel daha doğrusu diyebiliriz. Şimdi g üzeri eksi bir sıfırda Yani y'si sıfır iken x'i ne oluyor diye soruyor. Dolayısıyla burası beş virgül sıfır noktası olduğu için burası da eksi beştir diyebiliriz. Dolayısıyla üst taraf eksi bir, alt taraf eksi bir, sonucumuz da bire eşittir denilebilir. Evet, geldik polinom sorularımıza. Polinom sorularımızda polinom e, x'in üzerindeki sayının doğal sayı olması gereken e, ifadelerimize, fonksiyon tiplerimize biz polinom diyorduk. Bir de şartımız x'in önündeki sayının da reel sayı olması gerekiyordu. Şimdi terim sayımız dediği için burada bir, iki, üç, dört tane farklı terimimiz var. Dolayısıyla dört diyoruz. Derece px deyince bu ifademizin en büyük derecesine bakıyoruz. Yani x'in üzerinde en büyük hangi sayı var onu bulacağız. Yani sekiz varmış. Bu sayının, bu x üzeri sekizli sayının e, ifadenin önündeki sayıya da biz baş katsayı diyorduk. Dolayısıyla burası da eksi beşmiş. Sabit terim deyince içinde x barındırmayan ifadelere sabit terim diyorduk. Yani eksi bir oldu. Katsayılar toplamı ise buradaki x üzeri sekizin katsayısı eksi beş, diğerininki iki, x kareninki bir ve sabit sayıyı da sayıyorduk. Dolayısıyla buradan da sonucumuz eksi üç olarak bulunmuş oluyor. Evet, bu biraz daha önceki konularımızdan, sene başındaki öğrendiğimiz konulardan permütasyon ve kombinasyon sorusu. Şimdi n'in ikili e, permütasyonu demiş. N çarpı n eksi bir bölü e, iki ifademiz bizim kombinasyonumuzu veriyordu. Permütasyonsa bunun sadece şu kısmına eşitti. N'in ikilisi n çarpı n eksi bire eşitti. Dolayısıyla bunu iki ile çarptığımız için şu ifademizi şu iki gidecek buraya iki ile çarpınca. Dolayısıyla bu ikiler gitti. Ee, o zaman bu iki ifade de n çarpı n eksi bir'dir. Artı n çarpı n eksi bir'dir. Eşittir on ikiymiş. O zaman e, iki tane n çarpı n eksi bir olduğu için bir tanesi altıya eşit oldu. O zaman n üç çarpı iki şeklinde düşünebiliriz bu ifadeyi. Dolayısıyla n değerimiz bizim üçtür. Cevabımız da B seçeneğidir. Evet, yedinci sorumuzdan devam edelim. Şimdi bize burada seçme ile ilgili soru sorulmuş. Yani kombinasyon soruluyor. Kombinasyonu hatırlatmak istemiş. Şimdi beş kırmızı, üç beyaz gülümüz var. En az bir kırmızı olmak şartıyla üç gül kaç değişik şekilde seçilebilir demiş. Bir tane kırmızı, iki tane beyaz seçebiliriz. iki kırmızı, bir beyaz seçebiliriz. Bir de üçünü de kırmızı seçebiliriz. Çünkü bize diyor ki en az bir tane kırmızı seç diyor. O zaman beş kırmızıdan bir tane seçip üç beyazdan iki tane seçebiliriz.
beş kırmızıdan iki tane seçip üç beyazdan bir tane seçebiliriz. Veya da beş kırmızıdan da üç tane seçebiliriz. Şimdi bunları yazacak olursak beşin birli kombinasyonu beşti. üçün ikili kombinasyonu bir eksiği varsa altta direkt üsttekini yazabiliyorduk hatırlarsanız. beşin ikili kombinasyonu beş çarpı dört bölü iki. üçün birli kombinasyonu da üçtü. beşin üçlü kombinasyonu da beş çarpı dört çarpı üç. Bunu hatırlarsak nasıl açıyorduk? Ee, birer birer azaltarak açıyorduk. Alttaki sayı kadar açmamız gerekiyordu. Sonra üç, iki, bir şeklinde yazabiliriz. Burada sadeleştirirsek burası iki oldu. Burada da üçler ve ikiler sadeleşti. Dolayısıyla on beş artı otuz artı otuzdan, e, daha doğrusu ondan e, toplamımız elli beş eşittir. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, sekizinci sorumuzdan devam edersek dört beyaz üç siyah topumuzun bulunduğu bir torbadan çekilen top geri konmamak şartıyla iki top çekiyormuşuz. İkisinin de siyah olmasını istiyoruz. O zaman istediğimiz durum birincisinin siyah olma ihtimali üç bölü yedi iken ikincisinin siyah olma ihtimali geri koymadığımız için iki bölü altı olacaktır. Dolayısıyla bu üç ile iki sadeleşir altı ile geriye bir bölü yedi kaldı. Dolayısıyla cevabımız B seçeneğidir. Dokuzuncu sorumuzdan devam ediyorum. Şimdi binom açılımı sorumuz burada. Binom açılımımızda bütün hepsinde şu üstteki sayıyı önce yazıyorduk kombinasyon olarak. Sonrasında da elemanlarımızı tek tek yazıyorduk. Baştan üçüncü terim deyince bunu biraz azaltıyoruz ve buraya yazıyoruz. Sonra o yazdığımız sayıyı da ikincinin üstüne yazıyoruz. yediden ikiyi çıkartıp beşi de buraya yazmış olduk. Dolayısıyla yedinin ikili kombinasyonu, kombinasyonda hatırlarsanız alttaki sayı kadar açıyorduk. Sonrasında burası x üzeri beş ve y kare oldu. Bunlar sadeleşince burası üç oldu. Yani yirmi bir x üzeri beş y kare ifadesine geldik. Cevabımız A seçeneğidir. Yeniden fonksiyon sorularına geldik. Şimdi diyor ki hangisi K'dan L'ye bir fonksiyondur demiş. Fonksiyon olabilmesi için K kümemiz bizim tanım kümemizdi. Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Ama bir eleman birden fazla elemana da gitmemesi gerekiyor. Dolayısıyla eksi bir hem A'ya gitmiş hem B'ye gitmiş. Dolayısıyla bu ifademiz fonksiyon değildir. Sonrasında B şıkkımızda sıfır hem A'ya hem C'ye gitmiş. Dolayısıyla fonksiyon değildir. Sonrasında baktığımız zaman bu ifademizde Eksi bir farklı elemana, sıfır farklı elemana, bir farklı elemana, iki de farklı elemanlara gitmiş. Dolayısıyla C kümesi, C bizim cevabımızdır. Burada şuna dikkat edelim. Burada eşleşilen elemanlarımıza başka elemanlar gelebilir. E, ama e, birinci elemanlarımız aynı eleman iki farklı yere gidemiyor. Yani şöyle düşünebiliriz. Buraları yolcu, buraya da gidilecek şehirler olarak düşünürsek bir yolcu aynı anda iki şehre birden gidemez şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela burada da eksi bir hem A'ya gitmiş, hem B'ye gitmiş, hem C'ye gitmiş. O yüzden fonksiyon değildir. Ee, buradaysa ikinin eşleştiği eleman olmadığı için ikinin eşleştiği eleman olmadığından dolayı fonksiyon değildir diyoruz. on birinci sorumuzdan devam edersek Px polinomumuz verilmiş. Bize katsayılar toplamı ile ilgili bilgi verilmiş. Ama sabit terim soruluyor. Bunlara dikkat edelim. Şimdi katsayılar toplamı için x yerine bir yazıyorduk. Dolayısıyla P bir beş eksi dört artı bir artı n eksi altı eşittir üç diyebiliriz. Dolayısıyla bu ifademizde burası beş, bir daha altı, eksi altı gitti. Buradan da eksi dördü karşı tarafa atarsak n eşittir. Buradan yedi sonucuna varmış olduk. Şimdi bize sorulan ifademiz ise dikkat edelim sabit terimdi. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyoruz. Dolayısıyla x yerine sıfır yazarsak p sıfır eşittir n eksi altı oldu. Yani yedi eksi altıdan sonucumuz bire eşittir diyebiliriz. Dolayısıyla e, burada cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. on ikinci sorumuza bakalım. on ikinci sorumuzda grafiğimiz verilmiş. Burada grafiğimizin üzerindeki noktalardan yararlanacağız yine. Şimdi f eksi üç değerimizde başlarsak f eksi üç değerimiz sıfıra eşittir. Çünkü eksi üçe sıfır noktasından geçiyor. F üzeri eksi bir eksi bir demiş. Y ekseninde eksi biri buldum. Bu x, x ekseninde neye karşılık geliyor? bire karşılık geliyor. Dolayısıyla burası birmiş. F üç değerimize baktığımız zaman x ekseninde buldum. Y'de nereye gidiyor? bire gidiyor. Dolayısıyla üst taraf bir artı birden iki çıkmış oldu. Alt tarafa bakarsak f üç değerimiz biraz evvel bir bulmuştuk. Şimdi f bir değerimizi bulacağız. X ekseninde biri buldum. Grafiğimizin üzerine geldim. Buradan da y'ye gittim. Sonuç eksi birmiş. Dolayısıyla alt tarafta eksi bir oldu. Sonucumuz da eksi ikiye eşittir. Cevabımız E seçeneğidir.
Evet, bir başka fonksiyon sorumuza devam edersek parçalı fonksiyonumuzda biz aralıklarımıza göre hareket ediyorduk. f dördü önce bulalım. dört bu aralıkta olduğu için burada yerine yazacağız. Yani önce f dördü bir bulalım. F dört eşittir dört eksi bir bölü ikiden sonucumuz üç bölü iki eşittir. O halde e, bu ifademiz üç bölü iki, f üç bölü iki oldu. üç bölü iki ise şu aralığın içindedir. O zaman burada yerine yazacağız. Yani üç bölü iki eksi üç çıktı. Burada da payda eşitlersek üç eksi altı bölü iki çıktı. Yani eksi üç bölü iki bizim cevabımızdır. Cevap A seçeneğidir. Evet, son sorularımıza doğru geliyoruz. Umarım sıkılmamışızdır. Şimdi on dördüncü sorumuza bakarsak buradaysa öncelikle iki e, fx'i bulalım. Bunun iki katını alırsak dört x eksi altı oldu. Sonrasında eksi üç gx demiş. Bunu da eksi üç katını alalım. Eksi üç x kare eksi üç demiş olduk. Bunları taraf tarafa toplarsak burası eksi üç x kare artı dört x eksi dokuz oldu. Şimdi x gördüğünüz yere dört yazmanızı istiyor sizden. Dolayısıyla eksi üç çarpı on altı artı on altı dört çarpı dört eksi dokuz dedik. Yani eksi kırk sekiz artı on altı eksi dokuz dedik. Yani buradan da sonucumuz eksi kırk bire eşittir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet, son sorumuza geldik. Şimdi e, burada da bu iki fonksiyonun birbirine eşit olduğu söylenmiş. İki fonksiyonun birbirine eşit olması için benzer terimlerin birbirine eşit olması lazım. Mesela x kareli terim var. Aşağıda x kareli terim olmadığı için burasının sıfır olması lazım. Yani m eşittir eksi üçmüş. Sonrasında x'li terime bakıyoruz. Bu da eksi üçe eşit olması lazım. M N de eksi üçmüş. O zaman m eksi üç olduğuna göre n'nin de bir olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da sabit terim sabit terime eşit olması lazım. Yani n çarpı p de beşmiş. N bir olduğuna göre buradan p eşittir beş sonucuna varmış olduk. Şimdi bunları yerine yazarsak eksi üç artı bir artı beş dedik. Sonucumuz da üçe eşittir. Cevabımız E seçeneğidir. Evet değerli arkadaşlar, sınavımızı bitirdik. Umarım sınavda baş-, başarılı olursunuz. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın.